Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte adı neydi ya? Meloblox'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün ikinci bölümdeyiz. <coughs> Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet. Bu bizim genç oğlan. Çok genç. Hiç yaşlı gibi gözükmüyor. Çok yakışıklı. Manyak abimizle birlikte bu canavarların içinden geçmeye devam ediyoruz. Niye kalkan kılıç seçtiğimi sorgulamayın. İkili kılıç alacağım. Ha ben ikili basamıyorum bu arada, şimdi fark ettim. Ya ben kalkan kılıç alacağım ya, öyle olmazsa yapamıyorum. De neyle koşuyoruz biz? Harbi lan biz neyle? Ha Q'la. Ha. Al bunu. Bunu ne yapacağız? Koy bir şuraya. Satacağız. Beyler dolandırıldı. Neyse iki kılıç daha iyidir. Biz hızımızı nereden arttırıyoruz? En fazla 19'a koşuyor. Bunlar benim daha çok hoşuma gitti açıkçası. Tak tak. Ta ta şa. Mükemmel, gebertiyoruz bunları. Geberin lan. Lan birader siz haydi ne çıkışa gelin lan çıkış. <laughs> Gebertiyoruz rakipleri. Anne bakıyor. Klasik bir Türk kavgasının başlangıcı. Ne bakıyorsun birader? Ne bak? La la la. Ne bakıyorsun lan birader? Hayırdır oğlum? Hayırdır lan? Hayırdır? Hayırdır çıkışa gel lan. Lan, lan oğlum delirtmeyin lan adamı. Hayırdır oğlum? Hayırdır lan? Türk kavgalarının olmazsa olmaz. Ne bakıyorsun? Bunu da ben öldüreceğim. Ha? Ne öldürüyorsun lan birader? Ha? Ha? Sen şimdi nane yemedin mi? Diyeceğim de bizim canımız beyaz. Aman alt tarafı ölürüm. Ben bunu buraya koyayım. Boş verin ya, ne yapacağız koyun. Evet, yüzüğümüz var. Bunu buraya ekleyelim. Abinizin yüzüğü var beyler, evliyiz. Evlendik. Artı 21, artı 22, artı 20. En iyisi bu.
Önce seni çıkaracağız. Geleceksin. Sen 22. Aa, 4 can daha veriyor. Boş ver. Aa, kullandı. Bunu koyayım. Oy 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 oy. Oy oy oy. Ayıp değil mi? Neyse ben öldüm. Ta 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 ta. Baksanıza. Direkt tek attım. Mükemmel bir özellikmiş ya. Ta ta ta. Ta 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 ta. A ta topu at bana. Ne alaka diye sorma. Çocuğu neyle attırdığımızı hala bulamamış oldum. Bulamamışım. Ya bulamadım işte. O ne? Bu ne? Ha, ben silah değiştirdim ya, ondan farklı bir şey. İyi ki de değiştirmiş. Bu arada bu bölüm... Ya çekil, sen beceremiyorsun. Çekil. Çekil bak, sen beceremiyorsun sen. Sen beceremiyorsun bak. Böyle yapacağım. Bak bak. Görüyor musun abi? Bak. Bak görüyor musun? Ta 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 ta. Böyle vuracaksın kardeşim. Tamam mı kardeş? Kardeşim bak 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 bak. Görüyor musun abini? Bak bak bak. Bak kardeşim, bunlar işlemez bize bunlar. Bak kardeşim, bunlar bize cızbız kardeşim. Bak bunlar ne ki kardeşim bunlar? Bunlar ne ki? Bunlar ne ki ya? Biz pleniz. Osman Paşa savunuruz. Yok, bunların içinden bir şey çıkmıyor. Ben onu fark. Ya oradakiler daha iyi öldü. Bunlar level 2 mi? Yo, 1. Bak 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 da. Evet, ikisini de. Oh yeah, oh yeah dostum, yaptım. Oh yeah. İşte bundan bahsediyordum. Shop. Öbür şehirdeki shopkeeper'ı ziyaret etmelisin. Onlara lootlarını satabilirsin. Yani değerli eşyalarını. Onlara değerli eşyaları. Ona değerli eşyanı satabilirsin. Ve ondan çok güzel eşyalar alabilirsin. Başka bir görevi onu ziyaret ettikten sonra görevini tamamlamış olursun ve benim yanıma gel.
La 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 la. Bir dakika lan, buradakini diyor. Bir bakalım biz, bir bakalım bir. Neresi? Çıksana kardeş. Ya bak, ooo adam. Abim Havli abi. O senden mi bahsediyordu bakayım? Evet. Çok kolay bir görevdi. Öyle ben bu kadar zor olacağını düşünmüyordum yani. 6 dakikadır buna uğraşıyorum. Güzel. Anlamadım, boş verin ya. Aman çevirmeyeceğim 2 saat. Google Translate'ten çevirin işte. Beni niye uğraşıyorsun? YouTuber'lar sizin için şey yapıyor. Siz bana abone olmuyorsunuz. Küstüm. Abone olursanız tamam. Ona tamam. Kim? Oo! Oo! Sana ben bunları satmak istesem. Hangisi bir demiri? Ha, 100 tanesi bir demir ediyor. He, anladım. Bayağı kazık. Ha, banka burada. Şimdi bankayı soymaya gidiyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım. Oh yeah. Aç kapıyı, aç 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 aç. Ha, bankada eşyalarımızı tutabiliyoruz. Hey. Neyse koş. Sen ne yapıyorsun? Tamam, tamam. Tamam, tamam. Tamam, hepsini yapacağım. Yalnız 25 dakika zor ya. 6 demir mi? Tamam abi. Hemen abi. Tabii efendim. 3 saat içerisinde 25 dakika boyunca oynamamız lazımmış. Çok iyi. 35 Bloopy öldür diyor bana. Evet, mükemmel. Siz blobsunuz. Bana Bloopy lazım. Bloopy, Bloopy, Bloopy. Bakayım. Aha bunu. Abim niye vuruyorsun abim? Kaçın böyle, kovalıyor bu bizi. Sen kovalıyor mu? Bak ne bunlar ne güzel. Sen şimdi nane yemedin. Gel bakayım sen. Sen hayırdır lan? He sen hayırdır? Böyle bu bizi döver, kaç. 35 tane Bloopy öldür diyor ya. Ben bunları zor öldürüyorum. Hani verdiği göreve bak.
Ben de sıkıldığıma göre ne yapacağımı biliyorsun. Arkadaşlar videodan bu kadar olsun. Hepinize görüşürüz. Bay bay. Ha bu arada kanalıma like atıp abone olmayı tuşunu açmayı unutmayın. Ayrıca yorum da atmayı unutmayın. Hepinize görüşürüz. Bay bay. Yorumlarınıza da elimden geldiğince kalp atmaya çalışacağım.